Mart ayından beri sergilemekte olduğumuz Aydınlıkevler oyunumuzun Ankara turnesindeyiz. Nihayet 28. oyunda Ankara'ya gelebildik çünkü bu bir Ankara oyunu. Ankara'nın Aydınlıkevler semtinde geçen, aşağı yukarı bundan 50 yıl önce geçen aslında bir nevi dönem oyunu. Oyunda duvar duvar diye bahsettiğimiz, aslında çok da ipucu vermek istemiyorum ama izlemeyenler için ve şimdi park olan, bizim oyunumuzda eskiden başka bir şeyken şimdi park olan, Altın Park olan yer de topluca geziyoruz. Çok çok büyük ve çok güzel bir park olmuş burası. Aslında en çok bilenimiz sensin. Eskiyi bilenimiz sensin. Hatta yolda otobüste gelirken bize dedin ki işte bu gördüğünüz duvar, o duvar. Ben de dedim ki karşıdaki evlerden biri de bizim oyundaki evimiz mi?
Evet.
Mesafe çok darmış.
Evet.
Hakikaten buradan bir top vurulsa kırar oradaki bütün her şeyi.
Kırar.
Ben şu anda senin burada çıkacağın bir duvar arıyorum.
Evet,
nereye çıkabilirsin? Sinem'le ikimizi nereye çıkarabiliriz diye ama sanıyorum o duvar şimdi benim gördüğüm kadar o kadar yüksek değil. O önüne çiçek yapraklar düşen değil mi?
Evet. Duvar bile değil hatta galiba.
Zıplayarak çıkabileceğimiz.
Zaten o tel galiba ya, demir duvar değil.
Evet, duvar.
Ama
Evet, artık duvar değil tabii.
Duvar Artık duvar yok.
Tel örgü yapmışlar.
Bir de hani küçükken her şey daha büyük görünür.
Büyük Onu Burak'a sormak lazım.
<laughs> Belki de uzak. Burak, duvar daha mı büyük?
Burak?
Bence daha büyüktü. Ben çocukken benim fotoğrafım var işte o manejde. O atların olduğu yerde. Yani şu kadarken falan. Yine Altın Park'tı. Ama bana o zaman yine dışarısı daha büyük geliyordu. Şimdi görünce şaşırdım.
Teksti okuduğumdan beri merak ettiğim bu parkın içinde olmaktan müthiş mutluyum. Ama gerçekten anlatıldığı gibi güzel bir parkmış. Yani hala güzelliğini koruyor ve devam ettiriyor.
Yani burada olmak çok güzel, çok güzel bir park olmuş zaten.
Yani bence anlatılan hikayede bahsedilen yerde olmak tatlı bir his. Açıkçası şu anda ya eski halini ben de daha çok merak ediyorum. Şu anki konumu ve durumu çok güzel. Tabii ki burada bulunmak da çok güzel.
28 oyundur sahnede bahsettiğimiz bu mekanın havasını solumak çok güzel hissettirdi. Sanırım çocukların o bahsettiği topların vurulduğu tepenin arkası şurası oluyor.
Ankaralı olarak da hem oyunun içinde olmak işte ve şu anda da oyunun geçtiği yerde olmak çok gerçekten garip ve heyecanlı hissettiriyor.
Tabii çok güzel bir parkmış ve inanılmaz büyük. Herhalde hepsini göremeyeceğiz ama evi çok merak ediyorum. Sülün'ün evini. Yani muhtemelen sıra sıra zaten.
Evet, şurada bir yerde.
Sülün'ün evi.
Ben de merak
Çamaşır astığımız balkon hangisi mesela?
Bayağı bir hani belgesel tiyatro yapıyor gibi bir şeyiz biz yani.
Evet.
Şu an böyle buranın içinde olmak falan gerçekten böyle hani hakikaten dediğiniz gibi burada ne var, şurada ne var, aa şu önceden neymiş falan demek aşırı tatlı bir duygu. Yani böyle bir ekiple olmak zaten, böyle bir ekiple şu an burada oluyor olmak, oyunu oynuyor olmak falan aşırı tatlı bir duygu. İyi ki buradayız.
Beni almadan gidiyorlardı ya. Zor yetiştim. Aydınlıkevler, aydınlıkevler, aydınlıkevler.
Şimdi merdivenlerden aşağı.
İyi geceler sayın seyirciler. 22 Mart 1975 gecesinden sizlere sesleniyoruz. Bugün ülkemiz için tarihi bir gün. Eurovision şarkı yarışmasında ilk kez biz de yarışacağız. Bu sene İsveç'in Stockholm şehrinde düzenlenen gecede ülkemizi Seninle Bir Dakika adlı şarkısıyla Semiha Yankı temsil edecek ve göğsümüzü kabartacak. Buna yürekten inanıyoruz.
Hadi inşallah. Babaanne. Babaanne hadi bak başlıyor, kaçıracaksın.
Dur yavrum dur. Gel gel. Divanın altına bir tutundum. Zor buldum gazeteyi, dur biraz Çocuklarca dur Allah aşkına.
Çağırsana yanına.
Ya sabahtan beri uğraşıyorum. Dur bakayım.